Yaşamdan koparır gizlice.
Tire'de Yeşilay Haftası sekseninci Yıl Cumhuriyet Ortaokulu'nun hazırladığı son derece kapsamlı bir programla kutlandı. Toplumda alkol, sigara, uyuşturucu madde ve internet gibi bağımlılıkları engellemek ve özellikle genç zihinleri bilgilendirmek için düzenlenen Yeşilay Haftası Tire'de de özel bir programla kutlandı. sekseninci Yıl Cumhuriyet Ortaokulu'nun hazırladığı program Tire Belediyesi Kültür Salonu'nda gerçekleştirildi. Programa Tire Kaymakamı Fatih Çobanoğlu, Belediye Başkan Yardımcısı Sefa Yıldırım, Emniyet Müdürü Özgür Dinç, Milli Eğitim Müdürü Ogün Derse gibi isimlerle birlikte çok sayıda davetli katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programda günün anlam ve önemini belirten konuşmayı Okul Müdürü Hüsnü Uysal yaptı.
Köklü bir halk sağlığı kuruluşu olan Yeşilay beş Mart bin dokuz yüz yirmide kurulmuştur. İlk kuruluşunda ismi Hilal-i Ahtar olan bu cemiyetin kurulmasına neden olan önemli olaylar olmuştur. Bunlardan bir tanesi Birinci Dünya Savaşı sonrası limanlarımıza gelen düşman gemilerinin beraberlerinde tonlarca içki getirmeleri ve kısa zamanda içki ve uyuşturucu madde alışkanlığını bir salgın haline dönüşmeye başlamasıdır.
Alkışlarla sahneye çıkan öğrenciler hazırladıkları Yeşilay Oratoryosunu davetlilere sundu.
Mutlu yarınlar için el ele verelim. Ey büyük millet uyan, gör tehlikeyi, sen bembeyaz mazisin, kirletme geleceği. Hayatı bırakma! Geleceğimiz için, mutlu yarınlar için. Sağlıklı bir hayat sizin elinizde. Sigaraya, alkole, uyuşturucuya. Hayır, hayır, hayır.
Cumhuriyet Ortaokulu öğrencilerinden oluşan koronun seslendirdiği şarkılarla mest olan davetliler yine öğrenciler tarafından sahnelenen skeç ve halk oyunları gösterisini ilgiyle izledi.
Bütün arkadaşlarım beni çok çok severler. Bir gün göremeseler hemen merak ederler.
Ailemizin ilk üyesi odaya giriş yapıyor. Adı Necdet. Soyadı Bağımlı. Yaş kırk beş. Görevi evin babası. Eski güzel günlerini çok özlüyor. Elden ayaktan düşmeden, kimseye muhtaç olmadan göçüp gitmek en büyük dileği.
Neşeli imanım.